Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi şöyle görevlerimiz var. Böyle görevlerimiz var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, neden hesabımda Max var derseniz, ben böyle arkadaşlar 21'e kadar, yok 20'ye kadar, 20 kademeye kadar kutu biriktirmiştim. Onları açtım. Mega kutudan bu efsaneli Max'imiz çıktı. Gerçekten çok güzel bir karakter. Bugün bir de arkadaşlar kupadan güç ligini de aldım arkadaşlar. Bugün güç liginde oynayacağız. İnşallah güzel bir şeyler yaparız. Oh. Ben yine gerçekten herhalde yine Max iyi seçeceğim. Max'i seçeceğim. O bu adamın var ya. Janet'i var. Janet. Heh. Şimdi ben Max alıyorum arkadaşlar bu arada. Max aldım. Tamam, Max aldık. Diğer adam Amber aldı. Tamam. O da onu aldı. Bizimki de güzel bir şey alır inşallah. Bel al kanki. Yok. Sen de al. Çocuğun ne kadar da çok karakteri var. Tamam. Buza aldı. Bizimkiler çok yani süre veriyor. Süre kaybediyor. Ne zaman gidecek? Sonraki. İşte bu. Bizim takım herhalde Ali. Abi. Vallahi ayıp ettiler ya. Oyundan atıldım herhalde. Vallahi neden oyundan atıldım ama bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda o güç liginde oynarız. Bugün biz bunda oynayalım. Bugün arkadaşlar biz ödül avında oynayacağız.
Oynamak istiyorum ben. Güç liginde sonraki videoda oynarız. Neden attı ki acaba?
Turbo time!
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazsanıza. Acaba neden attı beni? Beni attı.
This is just a warm-up, right?
Yani oyundan neden attılar diye.
Who did that?
O. Bu arada arkadaşlar.
Turn it to max!
Tamam, buradaymış. Bunu aldım. Bu arada arkadaşlar Max'in 4 tane mermisi var. Bayağı bir çok mermisi var. 4 tane mermisi gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Free energy!
Allah! Özel güç bastı.
Let's go, come on, zip, zip!
Koş kanki.
Turbo time!
Tövbe time.
Try to keep up!
İşte bu. Buradaymış, buradaymış. Arkadaşlar aldım bunu. Alamadım, alamadım, alamadım. Ya çok güçlüler.
3, 2, 1.
Allah'tan kazanıyoruz. 14'e 9. Ben şunu aldım.
See ya!
Tamam, onu ben aldım.
Hello, hello, hello.
Şunu da almak istiyorum.
Need more energy drink.
Birazcık hızlı.
Sorry, didn't see you there. Need more energy drink.
Tamam. Kazandık. Arkadaşlar işte bu. Kazandık. İşte bu. Kazandık arkadaşlar.
Why is everyone so slow?
Malzemeyi muslusu şeyler diyor ama Enes.
Go, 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 go!
Max gerçekten çok hızlı. Ve acayip yerine de duramıyor. Max bir yere otursana, götünde kurt mu var ya? Tövbe yarabbim. Neyse. Bir de arkadaşlar bunlar çıkmıştı. Bunlar arkadaşlar. Bunlar çıkmıştı. Kutudan. Videoda olmamıştım. Kutuları açınca bir de 20 kademeye geldim. Kutuyu açtım. Bir tane iki tane aksesuar geldi bayram.
Hop. Tamam. Abi öndeler. Bu ne işe yarıyor? Dur.
Was a big mistake. We'll find you.
Allah oradalar.
Try some snake oil extract.
Bu arkadaşlar. Ay bana geldi.
Tract. Run, run as fast as you can. I will find you. The reptiles are growing
Robot gerçekten beni nasıl takip etti? Oy! Aksesuar var. Tamam. Bitti iş.
pathetic. Run, run as fast as you can.
Allah. Lola ayı öldüreceğim diye.
Time to seal the deal.
Allah Allah buradaymış. Allah buradaymış tamam. Allah'tan. İnşallah birisini öldürmem. Abi ya. Hile değil mi bu? Olamaz. Adamımız öldü.
Try some snake oil extract.
Kaybettik. Ne oldu şimdi ya? Kaybettik.
Kablam!
Demek ki yeni almazsak.
Sizzle! Sizzle!
Bu arada arkadaşlar Max'i mi alsam Lola'yı mı alsam?
Double trouble!
Arkadaşlar mesela size bir taktik göstereceğim. Diyelim ki arkadaşlar mesela Lola'yı mı seçsem yoksa Brock'u mu seçsem diyorsanız, yani seçemiyorsunuz diyelim. Bunu mu seçeceğim?
Oh, poor baby.
Bu da mı? Bu da çok güçlü. Brock da çok güçlü derseniz yani arkadaşlar ikisinden bir tanesini
Rocket Rain!
Let's go.
bulamazsınız. Hangisini seçeceğinizi bilmiyorum. Hangisi güçlü ona basacaksınız arkadaşlar. İkisini aynı anda basıyorsunuz. Ve
Oh, you got destroyed.
Brock daha güçlü.
Ondan sonra Lola. 3 kere yapın bunu. Kim kazanır?
Let's go. Rocket Rain!
Şey yaptı. Ve Brock kazandı. Öyle yani yapabilirsiniz. 5'te bir de hemen şöyle hızlıca girelim hesaplaşmaya. Adamlarla hesaplaşacağız bakalım. Çok.
Go, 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 go!
Kutuyu ben hızlıca alayım. Zaten hızlıca almama gerek yok. Max çok hızlı zaten. Vallahi Max yerine de duramıyor arkadaş. Hop. Tamam.
Try to keep up.
Gerçekten arkadaşlar bu hesap olmasaydı bu kadar karakter çıkmayacaktı. Arkadaşlar bu arada nerede bak? Bu su kutuyu alayım da arkadaşlar. Tamam. Gelsin bir bak.
My mind is clear.
Tamam, bunu aldım. Düzenli diyor, yazıyor. Hangisini öldürsem? Şimdi takıldı bana. Ben onu öldürsem de. Ben sana da al. Bunu da aldım. Go. Arkadaşlar bakın ne yaptım.
Turbo time! Back to the mat!
İşte bu.
Sorry, didn't see you there.
Bin can basıyor bana gerçekten güzel yaptı. Çok güzel.
Why is everyone so slow?
Oo, 88 güç puanı. 88 güç puanı. Çok güzel. 88 güç puanını beklemiyordum.
Turbo time!
Evet, işte bu. Bunu da arkadaşlar açalım. Şimdiden zaten karakter gelmeyeceğini ben de biliyorum. Ve arkadaşlar ben çok eğlenmiş oldum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Max'i çıkartmıştım. Hesaplaşmada oynadık ve soygunda oynamıştık arkadaşlar. Ben her zamanki gibi bugün yine gündüz birazcık kupa biriktiririm belki hesabı. Kupa biriktiririm birazcık Max'i 200 veya 300 kupaya getiririm arkadaşlar. Ve gerçekten kendinize iyi bakın. Yani görüşürüz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ben de eğlendim arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir video oldu. Hepiniz birlikte oynamışsınızdır. İnşallah abone de olmuşsunuzdur. Ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.